Yani ben sana bir bazı şeyler göstereyim yani kardeşim. Şöyle ki böyle ufak kartlar bastıracaksın. Kart vizit anlatabiliyor muyum? Masöz kartı gibi yani. E böyle hafif kabarık krem rengi.
Masöz kartı bastıracağım, kolay.
Evet. Heh.
E, peki tamirat yanında insanlara masaj yapmam gerekecek mi?
Yani eğer istersen yap yani. Yani ama bence gerek yok. Sen bilirsin.
Benim şart değil bence.
Yani ondan sonra...
Benim ya Cuma Usta. İsmail sen çok haklıydın. Gerçekten. Yani ben önce biraz azmedemedim bu durumunu. Sonra biraz içimi sindiremedim yani. Sen iyi bir ustasın be ya. Kendi dükkanı açmayı hak ediyorsun. Öyle değil mi?
Cuma Usta, şu an kulaklarımın duydukları gerçekten gerçek mi?
Gerçek mi ne demek? Hep gerçek be ya. Vallahi kalbimin en derinliklerinden, en ücra köşelerinden çıkan duygularımı sana şu an ifade ediyorum ben. Hep gerçek.
Yani ben tebrik ediyorum yani seni Cuma gerçekten. Yani senin de yapman gereken bu zaten yani kardeşim. Yani arkasında duracaksın yani çırağının. Onun destek olacaksın, yanında olacaksın ya.
Tabii canım ben çırağımın her zaman yanındayım. Her zaman. Kalk bakalım şöyle yan yana duralım bir barışmamızın fotoğrafımızı çeksin. Üzeyir çek bakalım fotoğrafımızı şöyle güzelce bir. Ha, ne dersin? Harika, bravo.
Vallahi mutluluktan ağlamak üzereyim. Sen çok yaşa ustam benim.
Rica ederim. Sen de çok yaşa artık.
Peynir değil.
Beni.
Kaşar peyniri.
Bastım. Evet. Oldu. Yollarım ben size bunu.
Çok güzel. Hadi artık o zaman herkes dükkanlarına gitsin. Başarılar diliyorum İsmail.
Sağ ol.
Hayat boyu mutlu ol inşallah.
Çok sağ ol. Hep beraber inşallah.
<laughs> Hep beraber tabii tabii.
Ya.
Vay arkadaş be ya, kızcağızı nasıl araba çarptıydı öyle ama bir şeycik olmamıştır be. Yumuşak çarptı ona, bir şey olmadı. Dur be, biz işimize gücümüze bakalım. Aa unuttum. İsmail, İsmail gör bakalım şimdi sen neler olacak. Evet, telesekreter, menüye gel, kayıt. Start. Alo. Aa, ben İsmail. Ee, şu anda telefonum arızalı olduğu için beni şu numaradan arayabilirsiniz. sıfır beş yüz... <laughs> İşte bu kadar. Hadi bakalım İsmail. Artık seni arayanlar hop diye... Vallahi çalıyor lan. Bu kadar hızlı mı beni bulacaktınız bakalım siz be. Aa, nerede çalıyor bu? Ah. Alo buyursunlar. Evet İsmail Bey'in telefonu. Evet ben İsmail. <laughs> Yok be ya, Cuma'nın taklidini yapıyorum. Evet eski ustam ya böyle vallahi şey yapıyoruz işte onu böyle anıyoruz. Kendisinin taklidini yaparaktan. Evet tabii tabii getirin, bekliyorum ben. Hiç merak etmeyin. Ee, evet bütün her şeyi oraya getirebilirsiniz. Bırakın parayı da bırakın Cuma Usta'nın dükkanına. Biz onunla ortak çalışıyoruz. İşler çok yoğun olduğu için. Evet oldu, görüşmek dileğiyle. Hadi selametle. İşte yine çalıyor.
Alo, İsmail Bey'in telefonu. Getirin getirin tabii tamirat yaparız hiç merak etmeyin. Getirin. Evet, yalnız Cuma Usta'ya gelin. Evet evet, Cuma Usta'yı bırakın, parasını da bırakın tabii. Ben çalışıyorum çünkü dükkanım kapalı olabilir. Oldu, işler çok yoğun. Aha, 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 tamam. Hı hı. Oldu, hadi bay bay. Hadi bay, hadi bay. İsmail, İsmail.
Anlamıyorum ki teyzenim, işler birdenbire bıçakla kesilmiş gibi durdu.
Hay Allah'ım. Ne yapsak biz acaba ya İsmail? Şuraya şöyle bir nazar boncuğu mu taktırıp assak ne yapsak biz ya?
Bu iş boncukla olacak iş değil teyzenim. Bak benim işler durdu ama Cuma'nın işler tıkır tıkır işliyor. Bence bu işler hep kısmet.
Diyorsun.
Diyorum tabi.
Hmm. Dur bakalım çözeceğiz biz bu işi.
Hadi bakalım inşallah.
Önce tamam o küçük tamam. Önce büyük ev aletlerini alayım ben bakalım. Evet, tamam bunun nesi var bakalım sana. Sen bana bana. Tamam bunu halledeceğim ben, şunu ver bana, ver bunu. Çalışmıyor. Bunu neyi var ablacığım?
Tamirci.
Onu da ver bakalım. İsmail! Hayırlı işler diyeceğim ama galiba çok işin yok olsun be oğlum. Bekle bekle sabır. Bunlar hep sabır. Kısmet meseleleri. Bak yağıyor bana vallahi.
Ustacığım sence ne kadar zaman sonra açılır benim işler dersin?
Vallahi hiç merak etme İsmail'cim. on on beş seneye kesin açılır. Hiç yani merak etme. <laughs> Pardon bakalım dur. Evet benim. Ee, yapıyoruz tabii gönderin. Gönderin. Biraz kalabalık olur, sıra beklersiniz ama olsun tamam. Hadi hadi tamam oldu o zaman. Televizyonu ver bakalım. O zaten bozuktu tamam onu da ver. Tamam.
Tamirci. Ben de tamirciyim.
Kocam.
He.
Aşkım neden sana yolladığım reklam fotolarını çıkartıp vitrinine asmadın?
Ne fotoğrafları teyzene?
Aşkım yolladım ya sana kısa mesaj olarak telefonuna.
Ben bulamıyorum ki telefonumu. Bakındım bakındım hiçbir yerde yok.
Ha, e aradın mı kendini, çaldırdın mı ki?
Yok aklıma gelmedi.
E dur ben arayayım.
Olur.
E şuradan arasaydın ya.
Bilmem.
Şapşik. Heh, dur.
Alo. Aa, ben İsmail. Ee, şu anda telefonum arızalı olduğu için beni şu numaradan arayabilirsiniz. sıfır beş yüz...
Tezenim, ben birazdan aşırı derecede çirkinleşeceğim de sen benden soğumamak adına ufaktan buradan gider misin lütfen?
Aşkım, kazan mübarek olsun. Ama dikkat et kendine, sen bana lazımsın. Boynuna, beline dikkat et. Ne diyeyim yani? Kazan mübarek olsun aşkım.
Sağ ol. Sağ ol.
Yaktım seni Cuma! Cuma!
Ee, hayırdır inşallah. Ne oluyorsun bakalım kapımda be ya? Hayırdır?
Telefonumu sen çaldın biliyorum. İşlerimi elimden alabilmek için yapmayacağın numara yok değil mi? Yazıklar olsun lan senin gibi ustaya.
Bak iftira çok kötü bir şeydir. Haberin olsun İsmail.
Öyle mi diyorsun?
Hmm.
Ben bir bakayım o zaman. Değil mi?
Ne oluyor lan? Ne yapıyor lan?
Dur dur dur. Ne bu? He? Bunu senin yanına bırakmayacağım Cuma.
Lan asıl ben senin yaptıklarını yanına bırakmayacağım. Haberin olsun İsmail Efendi.
Hem suçlusun hem güçlüsün.
Gel lan.
Direkt Cuma. Ben size aranızda anlaşın demedim mi?
Gel hadi.
Ne yapıyorsunuz la burada?
Oğlum bırakın. Bize ne ya? Kedi köpek gibi yesinler birbirlerini.
Cuma yapma artık yeter.
Şişt, İsmail, buralarda tutunamayacaksın oğlum. Uyandırayım seni. Buralarda tutundurttururum ben adama.
Sana soran oldu mu la? Dur bak bakayım nasıl tutunuyor.
Tık. Hadi, hadi dükkanına. Hadi İsmail, hadi. Cuma uzatma. Hadi.
Vur vur. Vur vur.
Hadi.
Vur vur.
Hep rüzgar. Hep rüzgarlar.
E Cuma.
Yeter lan artık. Burama geldi ha.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.